Ben Özlem Uçar, İşi Bilen programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var. KÜBRA ÖZBİRİNCİ, kendisi yazar. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler deyiz. Kübra Hanım, kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle davetiniz için müteşekkirim. İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Liseyi Çınar Koleji'nde okudum. Üniversiteyi Beykent Üniversitesi'nde okudum. Daha sonrası yurt dışında Venedik Üniversitesi'nde dil eğitimi aldım. Eğitim hayatıma orada devam ettikten sonra geri döndüm. Şu anda davranışsal psikoloji üzerine eğitimlerime devam ediyorum. Boş zamanlarımda spor yapmayı çok severim. Yeni insanlar tanımayı ve gezmeyi çok seviyorum.
Evet, şimdi kitabınız çıktı.
Evet.
Kalbin Döngüsü. Birazcık içeriğini anlatır mısınız?
Tabii ki. Kalbin Döngüsü aslında benim ilk eserim. Yaşanmışlıklardan esinlenilerek kurgulanmış bir roman türü. Hayatına toz pembe bakan bir genç kızın.
Tamamen gerçekler üzerine değil mi?
Tam olarak değil, yaşanmışlıklarla kurgulanmış diyebiliriz.
Ha, evet. Okey.
Hayatına toz pembe bakan bir genç kızın değiştiren döngülerinden sonra hayatındaki normların nasıl değiştiğini ve hayatını bu şekilde her defasında yeniden nasıl düzeltmeye çalıştığını, azimle bir şekilde ayağa kalkışını, kendine güvenini anlatan bir roman.
Ya bu birazcık aslında hayat hikayesi değil mi? İnsanlara ders niteliğinde bir hikaye diyebilir miyiz?
Hem ders niteliğinde hem de kişisel gelişimle harmanlanmış diyebiliriz. Evet, doğrudur.
Peki burada kitapta seçimler mi ön plana çıkıyor? Ya hayatta yaptığımız seçimler mi?
Evet, tabii seçimler öne çıkıyor. Çünkü bu dünyaya seçimlerimizin ispatı için gönderildik aslında.
Hı hı.
Hani Hazreti Adem babamızdan beri süre gelen bir süreç, hayatın seçimiyle ilerleyen, dizayn olunan bir süreç. Yani doğru ve yanlış arasında kararlar verdiğimiz, bir şekilde doğru karar verdiğimizde yanlıştan uzaklaştığımız, tam tersi etkisinde de yanlış karar vermediğimizde doğruya yaklaştığımız bir süreç yaşıyoruz ve hayatımızın dizaynını aslında kararlarımızla oluşturuyoruz ve evet, seçimler çok önemli.
Peki kaderle bağlantısı var mı seçimlerin?
Şöyle, kader aslında bizler için yazılmış milyonlarca seçenek diyebiliriz ve biz kaderimizi seçimlerimizle iyi ya da yanlışı seçerek bir şekilde hayatımızın yönünü o şekilde değiştirerek ama iyiye yaklaşarak ama kötüye yaklaşarak yaşıyoruz.
Bizim elimizde mi?
Tam olarak aslında bizim elimizde değil, yani kaderi dua değiştirebilir, imtihanlar da oluyor ama bir şekilde yine iş bizim seçimlerimize geliyor. Çünkü Allah bizi seçimli yarattı. Yani yanlışı ya da doğruyu seçmek bizim elimizdeyse, yani evet aslında kader bizim seçimlerimizle doğru orantılı diyebiliriz.
Peki yeni bir kitap gelecek mi?
Evet, inşallah çalışmaya başladım. Yazıyorum şu an.
Bunun konusu nasıl olacak?
Bunun konusu kalbin döngüsünün devamı şeklinde ilerleyecek. Ondan sonrasında belki biraz kişisel gelişime tamamen giriş yapabilirim diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki ilk eserinizi ortaya çıkarttığınız tepkiler ne yöndeydi?
Ve kimler sizi destekledi?
Yani şöyle, aslında herkes çok şaşırdı. Yani çünkü benim hayatımda bazı zor süreçler yaşandı. Hayatımdaki zor süreçlere rağmen vazgeçmeyişim elbette ki etrafımdaki ama ailemi ama arkadaşlarımı çok etkiledi. Ve bir insanın isterse gerçekten neye rağmen neyi seçtiğiyle birçok şeyi başarabileceğini ispatladığımı düşünüyorum ben. Yani evet, bu belki butik bir başarı olabilir ama her büyük başarı bir butik başarıyla başlıyor aslında.
Hı hı.
Umarım Rabbim utandırmasın.
Peki, evet. Peki dediniz ki zorlu süreçlerden geçtim. O zorlu süreçlerden bugünkü Kübra'ya baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu diyebilirim. Yani yaşadığım zorluklar beni bambaşka bir insana dönüştürdü.
Hı hı.
Yepyeni, çok daha güçlü bir versiyonuma dönüştürdü diyebiliyorum. Çünkü ve şunu da görmüş oldum. Bazen hayatımızdaki olmayan döngülere baktığımızda neden, niye, neden böyle oldu diyebiliyoruz. Ama ben bu süreçte kendimde şunu fark ettim, hiç neden demedim. Bunda bir hayır vardır dedim. Ve ben bakış açımı olumluya ve hayırlı olana çevirdiğim takdirde hayatımdaki akışın inanılmaz derecede güzel seyrettiğini ve bir şekilde kalbimin inşirahta olduğuna defalarca şahit oldum.
Biz buna tam teslimiyet diyoruz sanırım, değil mi?
Umarım başarmışımdır ama evet, tam teslimiyet oluyor.
Peki tam teslimiyet nedir?
Şimdi tam teslimiyet aslında günümüzün pozitif psikolojisinin deyimiyle olan olaylara tam olarak olumlu yönden, mutlu yönden, o olaydaki iyi olanı görebilme yönünden bakmaktır. Ama aslında zaten bu İslam'ın özündeki kanaattir. Kanaat bir şekilde her şeyin Allah'tan geldiğine inanıp ona tevekkül edip hayrın içindeki şerri görebilmektir.
Hı hı.
Evet.
Peki, sıkıntılı dönemleri yaşadınız, tekrar küllerimden doğdum dediniz.
Evet.
Sizin için mutluluk nedir?
Benim için mutluluk o an neyi yaşıyorsanız o andan haz alabilmek ve fayda sağlayabilmektir. O anı üretime çevirebilmektir.
Bir anın tadı da çıkartmak değil mi? Keyif almaktır da.
Evet, çünkü farkındalığımızı yaşayarak o süreci tamamladığımızda pişmanlıklarımız daha az seviyeye iniyor. Çünkü aslında pişmanlık da bir şekilde aksiyon alamadığımız enerjilerden kaynaklanıyor. Yani bir konuyla alakalı bir adım atmadığımızda, aksiyon almadığımızda Sonrasında o anıda kaldığımızda ya keşke bunu bu şekilde yapsaydım ama artık geçti. Geçmiş ölüdür. Geçmişin bize bir faydası, bir zararı yoktur aslında.
Aslında zarar vardır da faydası yoktur diye düşünüyorum kendi adıma.
Aslında yani zararı her şerrin içinde hayrı ararsak aslında zararın da bizim için hayra dönüştürüldüğüne şahit olabiliriz.
Doğru. Peki kitaplarla aran nasıl? Bir yazara bu sorulmaz ama merak ettim. Sor.
Kitap okumayı çok severim. Gerçekten kitap okurken kendimi ayrı bir dünyada hissediyorum. Terapi gibi geliyor adeta. Ve her kitabın çok çok farklı bir vizyonu, farklı bir perspektifi olduğunu düşünüyorum. Ve her eser bize bambaşka bir bakış açısı katıyor. Ve bilmek, bilgi bence özgürlüktür diye düşünüyorum.
Çok doğru. Peki hangi tarz kitapları tercih ediyorsun?
Özellikle seçtiğim bir tür yok. Dediğim gibi her eseri okurum. Bana bir şeyler katabilecek her eseri okurum ve aslında her eser bir insana bir şey katabilir. Çünkü hepsi ayrı bir dünya aslında.
Doğru. Mesela son dönemlerde böyle kitaplar filmlere, dizi filmlere çevriliyor.
Evet.
Böyle bir şey gelse teklif nasıl olur?
Aslında güzel olur.
Hı hı.
Hatta çok güzel olur. Direkt değerlendiririm diye düşünüyorum yani.
Evet. Şimdi etrafındakiler çok şaşırdı dediniz ilk kitabım çıktığı zaman. Mesela en büyük desteği kimden gördünüz?
En büyük desteği tabii ki ailemden, babamdan, annemden, kız kardeşimden, çekirdek ailemden diyebilirim.
Hı hı. Peki yazarlık zor bir şey mi?
Çok güzel bir şey. Yani eğer yeteneğiniz yazarlıksa zaten o sevdiğiniz işi tutkuyla yaptığınız için hiçbir şekilde zorluğu yok. İstemsizce o sizden kaleminize doğru akıyor. Bambaşka bir tünel görüşüne geçiyorsunuz. Yani bir şeyin nüveniz olup olmadığını anlamak için de aslında tünel görüşüne geçip geçmemenizden anlayabilirsiniz. Zamandan ve mekandan bir şekilde kopuyorsunuz. O anda etrafınızda ne oluyor, size kim ne söylüyor gerçekten fark etmiyorsunuz. Ve ben yazarken bu şekilde bir modda oluyorum genelde.
Mesela gecenin bir yarısı uyanıp ya şu da aklıma geldi deyip böyle not alıyor musunuz?
Çok. Kitabın bazı kesimleri ben gece yatağımdan kalktım adeta, yani unutmayayım diye yazmaya başladığım anda belki 10, belki 15 sayfalarca kalemimin aktığına şahit oldum. Adeta yani yazmadım, yazdırıldım gibi bir şey.
Hı hı hı. Peki başarının anahtarı nedir?
Başarının anahtarı eylemde sürekliliktir. Vazgeçmemektir. Ama şu değil, sonuca odaklı olmamak. Yani sonuca odaklı olmak bize hırsı getirir. Hırs iyi bir şey değildir. Hırs sonunda kibire döner. Ama sebebe odaklı olursak, neyi neden yaptığımıza odaklı olursak, içimizdeki teşvik, ışık hiçbir şekilde kesilmez ve evet sonucun da bir şekilde Allah'tan da geldiğine inandığında süreç su gibi akıyor.
Peki bundan sonra hedefler neler? Neler yapmayı planlıyoruz yaşam çizgimiz içerisinde?
<laughs> Yaşam çizgim içerisinde yazmaya devam etmek istiyorum. Çünkü kitabımla daha da fark ettim ki benim nüvem insanlara ulaşmak ve yeteneğim yazmaksa insanlara yazarak ulaşmalıyım diye düşünüyorum. Ve insanların içindeki O ilahi kıvılcımı ama hikayelerle, ama kurgularla bir şekilde kişisel gelişimle harmanlayıp yazmak sanki bana özelmiş gibi hissediyorum. Çünkü bir insanın kalbine giden yol, beynine giden yol aslında kalbinden geçiyor. Ve bir insanın kalbine dokunmak için de aslında yaşanmışlıklar çok önemli. Çünkü insanlar kendilerini gördükleri hikayeyi sahiplenirler. Bu şekilde de daha çok ulaşabiliriz.
Doğru, doğru. İçinde kendilerini bulmaları gerekiyor. Yani filmlerde de, dizilerde de böyle, sinema sektöründe de olay bu.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Yani peki şiir kitabı falan düşünüyor musun?
Şiir kitabı düşünmüyorum. Yani şiir apayrı bir aslında tür. O yüzden hani çok yeteneğim olduğunu düşünmüyorum şiire.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu yayını dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Size sevgilerimi sunuyorum. Sizler değerlisiniz. Hayatınızın kontrolü sizde. Allah sizleri seçimli yaratmışken lütfen, lütfen yaşadığınız problemleri dış dünyaya atfetmeyin. Çözüm biziz, aslında problemi oluşturan da biziz. O yüzden kendi kontrolümüzdeki olaylar için elimizden gelenin en iyisini yapmaya, ondan sonraki süreçte de Allah'a teslim olmaya çalışırsak eğer hayatımız çok çok farklı şekilde inanılmaz mucizelerle devam eder diye düşünüyorum. Kaderinize hakim değilsiniz ama çaresiz de değilsiniz. Allahu Teala ne buyuruyor? Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. O yüzden lütfen atalet halinden çıkalım. Önce kendimize değer verelim. Ondan sonra elimizden gelenin en iyisini her konuda yapalım. Hoşça kalın.
Kübra Hanım çok güzel özetlediniz. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz diyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sevgiyle kalın.